Alt modülü falan var. Yani o çok fazla detaya giremeyeceğiz konumuzun çok dışına çıkmamak için. Yani e, şimdi mesela telefon dedik. Telefon dediğimiz şey aslında temelde teknolojinin üç prensibiyle elimize kadar geliyor. Temelde tekrar altını çiziyorum. Bir işin mekanik boyutu var. Yani adamlar işte bununla ilgili bir çalışma yapıyorlar. Önce tasarımsal, değil mi? Yani bir ürün tasarımı yapıyorlar. Ondan sonra bununla ilgili kullanılan işte yazılımlar, teknolojiler falan filan var. Neticede bu ortaya koydukları çalışmayı işte e, üretimini yapıyorlar. İşte bu işte C N C tezgahları falan filan, hani biliyorsunuz kalıp çıkarma, üretim e, aşamaları falan. Onlar bu aşamalarla şu elimizdeki telefonun parçalarını, çünkü bu da bir tek parça bir şey değil biliyorsunuz. Birbirine bağlı birden fazla küçük küçük modüller var donanım anlamında, elektronik düzeyde. Bunların hepsini ne yapıyorlar? Üretiyorlar. Doğru mu? Yani bu işin bir mekanik boyutuydu bu konuştuklarımız. Tabii yani bütün bu parçalar birbirlerine bağlandıktan sonra neticede o telefonun düğmesine bastığınızda açılmayacak. Doğru mu? Yani o mekanik e, birbiriyle e, hiçbir enerji ya da etkileşimi olmayan bir donanım yığınına benzeyecek. Doğru mu? Teknolojinin bu aşamada işte elektronik, elektrik, elektronik dediğimiz e, prensibi devreye giriyor. E, ve orada artık e, bu enerji, bir enerjiyle ve bu e, küçük donanımlar, entegre gömülü sistemlerin birbirleriyle haberleşmesi sağlanıyor. Doğru mu? Yani bu haberleşme arkadaşlar nasıl bir şey oluyor? Artık o donanım parçalarının e, etkileşimini, doğru mu? E, kendilerine verilmiş görevlerin yerine getirilmesini e, sağlayacak bir e, tetikleyici konumunda oluyor. Şimdi bu enerjiyi de verdik. Tamam, yani bir e, mesela elinizdeki telefonda donanım ve enerjiden ibaret olmuş olsaydı düğmesine ilk bastığınızda bir beyaz ışık yanıyor ya ekranda, hani ilk açılışta bir beyaz ışık yanıyor. Yazıdan bahsetmiyorum, sadece ışık. Telefon o olurdu. Doğru mu? Basıyorsun, ışıklar yanıyor. Değil mi? Bakın işin bu aşamasına da geldiğimizde tabii bir önceki mekaniğe göre daha gelişmiş bir sistem oldu. Işık yanıyor. <laughs> Yani o düzeyde. E, tabii işin elektronik kısmı ayrı büyüklüğü ama neticede kullanıcı açısından düşündüğünüzde yani bu bir el feneri gibi çalış, çalışmış olacak. Onun için de böyle büyük bir yatırıma gerek yok. Yani bir liraya da el feneri satılıyor biliyorsunuz yani. Tam bu noktada arkadaşlar bu e, şeyi Elimizde gelen şu, şu aşamaya gelen donanıma bir de yazılım ekleniyor arkadaşlar. O da ne oluyor? Artık şu anki halini alıyor telefonlar. Doğru mu? Şimdi burada böyle bu şekilde anlatınca sanki aşama aşama gittiğimizde işte en son yazılım en iyisidir <laughs> falan filan öyle bir algı oluşturmak için değil. İşin modülerliğini anlamak açısından e, bu şekilde düşünebiliriz. Yani demek istediğim şey şu, teknoloji bir bütündür. Doğru mu? Hiçbiri birbirinden bağımsız değildir. Aralarında çok ciddi bir e, ortaklık, bir birlikte çalışma söz konusudur. E, netice itibariyle ortaya çıkan ürünler sadece bir alanın, bir çalışma alanının ürünü değil, e, ortak çalışmanın ürünüdür. E, yani burada gördüğünüz gibi telefonları açtığınızda artık uygulamalar, işletim sistemi, şu bu değil mi? Hepsi devreye giriyor ve siz kullanmaya başlıyorsunuz. İşin bu kısmına da biz yazılım diyoruz. Yani işin biraz daha zeka kısmı, yani ürün açısından zeka kısmı, değil mi? E, yapay bir zekadan bahsediyoruz. E, neticede işin ruhu gibi, değil mi? O işe anlam katan e, bir sektörden bahsediyoruz. Şimdi arkadaşlar e, tabii yazılım olayı bu şekilde önemli. Yani e, teknoloji dünyasının içinde e, kıymetli ve önemli. Şimdi peki bu yazılım olayı dediğimiz, yani yazılımın e, da kendi içinde bir teknolojinin e, nasıl alt modülleri varsa yazılımın da kendi içinde türleri, çeşitleri var. Doğru mu? Yani yazılım geliştirmenin. E, yani bunu mesela çok sık karşılaşırsınız. İşte ben ne iş yapıyorsun? Ben yazılımcıyım. Sen oyun yazabilir misin? Değil mi? Direkt hani. Ya da işte sen hackerlık yapabilir misin? Ya da e, adamın merak ettiği neyse aslında onu direkt soruyor, değil mi? E, şu açıdan merak etti. Yani teknolojide, yazılım dünyasında şimdiye kadar karşılaştığı ya da en çok muhatap olduğu sektör, alan, tür hangisi ise size onu yapıp yapmadığınızı soruyor. Yani bunlara işte hepsine evet e, diyor olmak e, yani ayrı bir kabiliyet gerektirir. E, ya böyle bir şey mümkün de değil tabii. Yani her alanda, her sektörde olduğu gibi arkadaşlar, e, bunun da kendi içinde uzmanlık alanları, doğru mu? Ondan sonra e, yöntemleri falan e, mutlaka vardır, değil mi? Şimdi e, yani e, uzmanlık olması, herkesin her işi bilmiyor olması bir eksiklik gibi algılanabilir ama tabii öyle değil. Takdir edersiniz ki e, bu alanlarda uzmanlaşmaya imkan sağlaması önemli, değil mi? E, insanların daha e, faydalı olmasını sağlar. Şimdi arkadaşlar mesela yazılımın türlerinden bahsedecek olursak, yani e, neticede hepsi birer yazılımdır fakat e, birbirlerinden geliştirildikleri ortam, kullanım alanları gibi birçok konuda aslında farklılıklar içeriyor. Mesela şimdi e, İşletim sistemleri, yani mesela sistem yazılımı e, diye düşünebilirsiniz. Sistem yazılımları arkadaşlar biraz daha şeyde e, bu e, şöyle söyleyeyim. Mesela biraz önce bahsettiğimiz teknolojik ürünlerin genel olarak sisteminin çalışması için geliştirilmiş yazılımlardır. Yani donanıma e, yakın seviyede çalışan, donanımla kullanıcı arayüzü arasında bir e, etkileşim sağlayan türden yazılımlardır. Yani mesela bugün Windows on diyoruz, değil mi? Windows sekiz diyoruz, işte Linux diyoruz, ondan sonra e, iOS diyoruz, Android diyoruz, değil mi? Windows Phone diyoruz falan filan. Bunların hepsi aslında nedir? Birer işletim sistemidir. E, işletim sistemlerinin belirgin özellikleri mutlaka donanımla e, etkileşim halinde olması gerekiyor, değil mi? Yani donanımla birebir çalışıyor olması gerekiyor. Çünkü o donanımın, o teknoloji ürününün aslında e, kullanıcı ile e, arasında bir arayüzdür. Dikkat edin. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Burada aslında mesela ses verme olayı, doğru mu? Çok donanımsal bir şeydir. Yani sesin yüksekliği bilgisayarda hoparlörün içinde, değil mi? Aslında nedir? Ee, bir ayar yapılması gereken e, donanım seviyesinde bir işlem. Şimdi adam bunu, bakın klavyeye bir ses verme tuşu koymuş, doğru mu? O ses verme tuşunda arttıra basınca o donanımsal olarak sesi arttırıyor, azaltınca azaltıyor ya da ekranın parlaklığı, değil mi? Yani aslında donanım seviyesindeki bir şeylere biz e, kullanıcı arayüzü üzerinden şöyle şu mouse'umuzu tutup sağdan işte sesi arttırarak ses verebiliyoruz, değil mi? Bu bize dediğim gibi hangi ne, neyin sunduğu bir imkan? E, işletim sisteminin desteklediği bir imkan. Şimdi işletim sistemi deyince tabii hemen aklınıza böyle sadece bilgisayar, telefon gelmesin, değil mi? Yani birçok e, sistem aslında işletim sistemi kapsamındadır. Yani mesela bugün üst klas bir aracın, otomobilin e, sistemi de gelişmişliğine göre bir işletim sistemi düzeyinde yazılımdır. Ama biz buna bunları yine bu başlık altına koymayacağız, tamam mı? Donanım e, yazılımları şeklinde, tamam mı? Ayrı bir başlıkta inceleyebiliriz bunları. Yani direkt kullanıcı için böyle e, tam bir arayüz oluşturmak yerine, yani geliştirilebilir bir arayüz oluşturmak yerine daha çok işte fiziksel donanımlarla bağlı, anlatabiliyor muyum?
E, dikkat edin, yazılımın arayüzü de yine fiziksel donanımlar. Tamam mı? Yani bu e, mesela bir çamaşır makinesi, değil mi? E, aslında e, arkadaşlar kendi içinde bir yazılımı var. Doğru mu? Yoksa nereden bilecek iki saat çalışacağını, on defa döneceğini, işte şu hızda döneceğini. Yani netice itibariyle o bir yazılımsal bir şey ya da buzdolabı, değil mi? Ondan sonra yani buzdolabı belli bir sıcaklık e, seviyesinde nasıl bekletiyor kendini, değil mi? Bunlar tamamı birer yazılım e, tarafından yönetiliyor. Hatta çok yaygın olarak bütün teknolojik ürünlerin işte bu kısmını, merkezi kısmını yöneten e, bölgeye ne diyorlar? Donanıma beyin diyorlar, değil mi? İşte makinenin beyni yanmış. Makinenin beyni bozulmuş. Beyni bozulmuş, komple beyni değiştireceğiz ve beyni dediği kısım da genelde ürünün en e, pahalı modüllerinden oluyor. Doğru mu? E, sebebi aslında aynı gerçekten insandaki gibi, yani beyin tabiri orada yerinde.